Fotoğrafçısı ben çekip hediye edecektim. Bir tane link atacaktım. Hepsi indirsin diye.
Dahil olduk. Daha 3 gün önce beraber oturup sohbet ettik.
Ama böyle şey olmasın.
Çözüme de ben hani baktım. İfadeler, şey anlattığınız şeyler güzel. Ortaya da güzel bir hedef koyduk.
Benim adım Semih Altıkulaç, 19 yaşındayım. Orta saha oynuyorum. Belçika'da Standard Liège Avrupa'ya oynuyorum. Bir yıl oldu. Ve sonrası maçlar görmüşler. Milli takım teslim etmek çok büyük bir gurur. Lyon'da 3 yıl kalmıştım. Sonrası Standard Liège imza profesyonel göndermişler. Sonrası valla gerçekten çok iyi bir teklif. Standard Liège imza attım. Gerçekten çok iyi geçiyor. Seviniyorum, bayılıyorum. Lyon'da çok teknik. Gerçekten çok teknik. Standard Liège daha fizik. Daha fizik çalışıyoruz. Lyon'da çok daha teknik çalışıyoruz. Valla Lyon'da gerçekten çok farklı bir oyuncu var. Çok iyi, gerçek çok iyi. Birinci takım antrenman yapıyorum. Sonrası maçlar sadece ikinci takım oynuyorum. Çok iyi geçiyor. Bir yıl daha olmadı. Sadece 8 ay burada oradayım. Gerçekten çok mutluyum orası.
Peki hedeflerin neler? Bizi biraz o ligden bahseder misin? O ligin yapısından. Sert mi, hızlı mı?
Belçika'da çok teknik değil. Daha sert oynuyorlar. Daha koşmaya gerçekten çok fizik. Belçika'da çok fizik. Lyon'da daha teknik, nasıl söyleyeyim. Türkiye'de aynı standart, aynı Belçika'da oynuyorlar. Sert koşullar. Bunun için
Peki senin kişisel hedeflerin neler? Kendini nerede görüyorsun? Daha sonra oynamak istediğin bir lig var mı? Kendi oyun tarzını beğendiğin, yakıştırdığın bir lig var mı?
Vallahi bunu bilmiyorum. Hayırlısı inşallah ama vallahi İspanya'da çok seviyorum. Ligde teknik aynı benim gibi. Bunun için İspanya'da en iyisi. Ama göreceğiz inşallah. Türkiye'de çok iyi bir şampiyona. Çok iyi bir ligde. Voilà.
Peki Süper Lig'i takip ediyor musun?
Tabii ki.
İzliyor musun?
Tabii ki izliyorum. Çok çok güzel bir lig. Gerçekten izliyorum. Güzel bir maçlar var. Gerçekten seviyorum bu ligde.
Beğendiğin oyuncular kimler peki?
Fenerbahçe'de Mesut Özil var. Galatasaray'da Arda Turan var. Beşiktaş'ta Dida.
Beğendiğin, örnek aldığın, kendini benzettiğin oyuncular kimler?
Türkiye'de mi?
Türkiye'de ve Avrupa'da ikisini de alacağım.
Türkiye'de Özil. Özil Türkiye'de Özil. Avrupa hadi Verratti mi? Verratti. Bunun için ola.
Bir de şey sor. Milli takım tercihin A milli takımdan yana mı olacak? A milli takım forması giymek istiyor musun? Dünya Kupası var.
Tabii ki. Allah A takımda oynamak çok bir büyük gurur. Benim için, ailem için çok isterim. Ama daha çalışacağız. Daha çalışacağız. Göreceğiz inşallah. Hayırlısı inşallah.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ ol.